Ama bakalım biz galibiyetlerle beraber gitmeye devam edelim. Bakalım devamında neler olacak diye biz artık iki takıma başarılı demeye haritasıyla beraber başladık. Haven haritasında şu an için tabii ki özellikle FUT'un haritası olduğunu tekrar belirtmek lazım ki bu arada Fitinho'nun şöyle bir entry'siyle beraber Giants maça başlamış oldu. Devamında bakalım oyun nereye dönecek? Sanki Giants oyunu C'de bitirmeye karar veriyor gibi. İyice oyun döndürdüler ve Double Door'dan da bir C hücumu göreceğiz.
Ve şimdi Krax ilk skor almayı başarmış oldu. Fitinho'yu düşürdü ve 4 ve 4 ardından dönüyor Longa. Yine güzel bir vuruş. Tabancaların iyi oyuncusu. 2 kill'lik bir katkı verdi. Stun isabetli ve sarsılan oyuncuyu da Mr. Fallen yakaladı.
Spike down C.
Gayet güzel bir C savunması şu ana kadar. Spike bizim kontrolümüzde ve Cloud da garajdan ilerlemeye kalkıştı. Cloud'a bakan bir oyuncumuz var ve
Last player standing.
Oo!
Muj'un bu vuruşu roundu garanti altına almış olsa gerek. 100 canlı Hoodie 1'e 3 deneyecek takımımız ilk tabanca roundunda iyi bir konumda.
Mr. Fallen dışında ciddi bir can sorunumuz da yok bu arada.
30 seconds left.
O yüzden Crossfire'larla takaslı oynadığımız sürece bu round'un krize girmesi gerçekten çok zor görünüyor. Bu da prefire açılarını birkaç mermi göndermeye daha devam etti. Şimdi can üzerindeki oyuncuyu gördü. Bir tanesini yakalayabilir ama Ata Kaptan izin vermiyor.
Lan şimdi bir anti-eco Kiwi Marshall'la başladı. Rifle yok ve Rhyme ilk skoru bulan isim Mr. Fallen düştü. Bu bizim adımıza biraz problem.
Çok rahat oldu.
A rotasyonunun acilen gelmesi lazım. İyi bir hasar bıraktığını söyleyebiliriz Fitinho ve Hoodie üzerinde ama tabii kill aldıkları için çok daha iddialı olacaklar ve kompozisyonlardan pek bahsetmedik. Çok daha ilginç bir kompozisyon alışılagelmişten.
Evet, Viper Harbor'la beraber bunu Icebox'ta görüyoruz. Özellikle Lotus'ta veya Pearl'de de görebiliyoruz. Ama burada Heaven'da tercih etmiş durumda. Giants hücumu bu arada Ata Kaptan biraz geç kaldı. Şokunu atlatmakta, yakın mesafede yakın gelen oyuncuya karşı Ata Kaptan 2'ye vurdu. Fitinho'nun takası var. Ata'dan bir kill daha geliyor. Backside'de çıktı. 4'le doğru ve Kiwi'nin de yardımı var.
Müthiş Ata Kaptan.
Round krize girebilirdi ama kontrol alma çabaları var. Hemen double öne doğru yerleştiler. Arkasında yine C tarafında da oyuncu var. Tabii çok kritik nokta Mr. Fallen C'yi çok önden alıyor. Bu da Giants'ın biraz hücumunu daraltacak ki Kiwi tek başına Fitinho fight'ını kazandı.
Harika.
Geriye de kaçtı.
Böyle bir entry bonusun kazanılma ihtimalini bir hayli arttırmış oldu. Artık jetleri yok. Ve henüz herhangi bir site'e girebilmiş bile değiller. B'yi hedefliyorlar sanki. B'ye girerlerse içeride herhangi bir savunmacımız olmadığı için roundu en azından plant'i kolaylaştıracaklar. Ve Hoodie Mr. Fallen'i düşürdü. C'de bu kill'i nasıl aldığını merak ediyorum. Mr. Fallen güvenli pozisyondaydı aslında. İyi bir vuruşa imza atmış olsa gerek ve Ata Kaptan yetenekleri kullanıyor. Hoodie geldi. Garajda Kiwi'yi de yakaladı. Maalesef ihtimaller de bu sebeple biraz azalmış oldu. Plant alacaklar. Moj'un çıkardığı bir tane kill var. Krax denemelerini yapıyor. İyi bir hasar ama Plant'i de vermemiş oldu bir yandan. Güzel haberler.
Evet, bir tane de hemen molly bırakıldı oraya. O yüzden Ryman plant'i biraz daha geciktirilecek. Ki B yöne doğru bak gittiler. Orada A-Link'e gitme kararı verildi. Moj yakın mesafede bir vurdu. İki vurabilir mi?
Aa, çok güzel.
Zorladı ama. Bu arada Krax'tan harika bir line-up geldi.
Eşleşmede oldukça iyi bir başlangıç. Kiwi tarafında Fitinho'da Mr.
Of.
Fallen'ı yakaladı ve yine anti-eco'ya entry vererek başlıyoruz.
Evet. Burası çok kritik.
Canımızı sıkan haberler.
Burası çok kritik. Yani buraya prefire gelirse sıkıntı olur. Neyse ki Ata kaçırmıyor.
Ulti ulti ulti.
Bridge ultisini attı. 2, 3, 4 oyuncu birden etkilenmiş bile olabilir. Hemen Smoke'tan yürüdü site'e kadar çok önemli iş yaptı. Site'e kontrolünü aldı. Smoke'ta rakibi olduğunu biliyor. Rakibi de onun orada olduğunu biliyor. Yakın mesafe Ata'dan bir headshot daha var. 3 oyuncu birden kısaya doğru geri çekildi. Şokunu da kullandı.
Çok iyi.
Ata'nın bir savunması var A'da.
Ata.
Herkesi geri ittiriyor.
Ata kaptan kale gibi ve üçüncü kill'i bu bir başka deneme daha en sonunda yakalanıyor Hoodie tarafından ama 5 cana kadar Hoodie'yi düşürdü. Fitinho'nun da 76 canı var. Bu sebeple yine yapması gerekeni fazlasıyla yaptığını söyleyebiliriz Ata Kaptan'ın. Şimdi bu iki oyuncu A'yı zorlayacaklar. Kiwi'de operatör olduğunu hatırlatalım. Öğrendi rakibin yerlerini ve ilkini düşürdü. Ardından 5 canlı Hoodie'yi de Moj yakalıyor.
Mis gibi mis.
Anlamında çok fazla alanı size getirebiliyor. Bu kesin. Nasıl kullanılacağına dair örnekleri de ilk roundlarda görmeye başladık. Bu perde gayet güzel bir perde. Ama garajı aldıktan sonra henüz site hücumunu başlatmadı Giants ve 2C savunmamız var. Birisi garaja bakıyor. Yani daha çok savunmanın ağırlığı C tarafında ama A site'da da çakılı iki tane oyuncumuz olduğunu görebiliyoruz. Mr. Fallen ve Ata Kaptan yan yana savunma yapacaklar A'da. Rakibimiz B'ye gitmeyi de seviyor. Ve şu an B tarafında Moj var. Tekrar garaja doğru ilerlediler. Orada da Kiwi operatörle hazır. Gördü, rakibini kaçırdı.
Oo.
Aslında kendisi için kolay bir vuruş ve Krax'a pas vermeye çalışabilir. Krax yakında bir tane flash. Birilerinin burada olduğunu kontrol edecekler mi?
Oo, harika.
Moj atladı ve iki tane vurmayı başardı. İşler Krax'a bakacak. Bir ulti de geldi Harbor tarafından kullanılan. Bu sebeple site'da olağan bir şekilde pozisyon alamıyoruz. Kiwi bu sefer kaçırmıyor bu pozisyonu ve işler bizim lehimize gayet güzel bir konuma geldi. Ardından Kiwi tekrar bir açıklık buldu ve teker teker herkesi çıkıp dövüyor.
Müthiş.
Tek başına Hoodie var. Şansı da yok.
Harika işler. Yani kaynama noktası da geldi ama site'da o kadar sakiniz ki Krax ve Kiwi ikilisi site'da gezmeye devam ettiler. Ve son kill de Krax'tan. Nuki smoke çıkışını kesmeye devam ediyor. Smoke açılacak bir yandan ama Kiwi yine entry buldu.
Çok iyi.
Çıktı.
Süper.
Harika bir paranoya geliyor. A-Long hücumunu engelleyen harika bir site savunması Mr. Fallen'den.
Ya paranoya geldi, şok geldi. A girme şansları yok ve killjoy'larını kaybettiler.
Özellikle bütün yüklerini, bütün varlığını A'ya götürmüş bir takım için Killjoy'u kaybetmek büyük problem. Haritada onlar adına bilgi alabilmek, açılan birisi var mı yok mu kontrol edebilmek kolay olmayacaktır. C'ye doğru atılan bir tane perde ve içeride Killjoy'un tareti, Alarmbot birazdan bilgi alacak. C gelmek istiyorlar. Dışarıdan savunacağız. Daha doğrusu retake'e bırakacağız bu site'ı. Hem Krax'ın hem de Moj'un tercihini düşünürsek gayet aslında akıllıca bir karar oldu.
Bu fight önemli.
Fakat iyi başlatmak lazım retake'i.
Krax oraya doğru flash'ını gönderdi. Yakın mesafe Cloud. Güzel bir vuruş. Şimdi bir tane tecrit var. Hemen sarsma ile beraber pozisyonda bozuldu.
Çok iyi.
Krax'tan harika bir vuruş var. Cloud hala buralarda. Güzel bir wallbang'de hasar geldi ama Krax kaçırmıyor.
O en sonunda.
Ve Ryan'la beraber Hoodie kaldı. İkisi de uzundalar. Post plant pozisyondalar. Kiwi bıçaklarını açtı. Operatörü de var. Hemen sola doğru cross'unu koydu. Hemen kankuşa çözülen bir spike var. Ulti hemen kırılıyor ama sorun yok ve Ata Kaptan Kiwi ikilisi. Harika bir post plant yine.
Pikini alamadan iki oyuncuyu yakaladı zaten. Ardından Kiwi'ye sıra geldiğinde o da bizi hayal kırıklığına uğratmadı. Dediğin gibi bugün sorun yok.
Fitinho, Hoodie İkilisi artık spike'ı almalı. Fitinho'nun tabi ultisi açık. İyi bir timing'de Mr. Fallen'i buluyor gibiydi ama evet, iki tane bıçağını da boşa göndermiş oldu ne olursa olsun.
İyi denedi.
Bu da önemli. Smoke'tan deneyebilir. Dash'i var hala. Smoke var. Sıçraması var. Ata Kaptan'la beraber backside'de Mr. Fallen bir cross savunmada. Ki doğru timingi bekliyor. Fitinho belki smoke'tan yürüyecek bir rakip bekliyor ama şu an kimse yok. Bir daha baktı ve Dash ile beraber oradan çıktı. Açıkçası son 50 saniye. Arkayı kapatan zaten bir Moş. Hemen C'den peeklemiş gelmiş. C uzan dönüş için tertemiz bir vuruş daha Kiwi'den. Orada şimdi Smoke yok. Geri kaçmadı. Yakına doğru bu arada shorts ile yerleşti. Çok ideal bir pozisyon değil ama buraya bakmazsa Fitinho ve bakmadı.
Gelen bir flash var. Alarm botu kırdı. Yakında C'de bir tane oyuncumuz var. Onun üzerine gidecek mi acaba? Moş. Smoke geldi. Cloud çıkmaya çalışıyor. Taret çalışacak ve Moş bilgileri alacak ki yardım da Krax tarafından getirildi bu esnada.
Çok kötü yer yalnız Moj'un.
Evet, Moş'un pozisyonu gerçekten zor ama çoğu roundda yaptıkları şeyi tekrar yaptılar.
Döndüler neyse ki.
Garajı aldıktan sonra dönüyorlar.
Evet, yani bu aslında biraz Haven'ın da metası haline geldi biliyorsun. Double door'u temizlemek. Sonra oyunu kurmak. Ama şu an için tabii Giants da çok fazla böyle net değil gibi nereye gidecek konusunda. Bu arada C arkasına doğru bir ulti geldi Mr. Fallen'dan. Info aldı, sadece bir oyuncuyu gördü. Tabii onun da Viper olması biraz akılları karıştırıyor. Acaba hala C mi gelecekler diye. Ve şimdi ortaya doğru Nuki yürüdü sanırım, görmüş olmaz lazım Atı Kaptan'ı Link'ten. Ya da evet, görmedi galiba.
Görmedi bence.
Çünkü daha emin bakardı oraya görseydi diye düşünüyorum ben de. Bu arada double door kontrol tekrar alınıyor. Moş hala yeşil kutu arkasında uzunda.
O çok iyi.
Acaba silah oyuncu görülecek mi? Smoke'tan çıktı, peekledi. Cloud'dan entry geldi. Backside'de sadece Krax var. Yardım da yok ve istediği gap'i bu kez buldu Giants. Ata Kaptan yine bir tane vuruyor ama Hoodie Mr. Fallen'ı yakalamış. Açıkçası 2'ye 4 oldukça zor bir retake senaryosu.
Bu sefer evet, Ultiyi açması bizim için iyi haber.
Oo, ulti de açtı.
Yani 2 ve 2 v 4 zaten.
Evet, hiç gerek yoktu bence. Ekstraya gittiler.
Bu sefer C'de farklı bir şey denedik. Moj'u olabildiğince yakında tutup rakibi şaşırtmaya çalıştık aslında ama işte işleri bozan bir tane ulti var.
Evet.
Skye ultisi. Skye ultisi olmasaydı Moj sonuna kadar orada bekleyip rakibi yemleyebilirdi. Arkadaşına da çok güzel pozisyon hazırlayabilirdi ama Skye ultisi gelince erken peeklemek zorunda kaldı ve rakip de tabii ki kalabalık olmanın avantajını burada kullanıyor.
Hazırdı.
Ata Kaptan en azından biraz ekonomik hasar vermeli. Bu stun gayet güzel ama Cloud kendini açığa atınca bu stun'dan etkilenmiyor ve Ata Kaptan'ı düşürüyor. Kiwi o da deneme yaptı. En azından biraz hasar vermek istesek de klasik bir şekilde kullandılar. Kısaya bıraktılar.
Yani.
Biz ise site'ı boşaltıyoruz çünkü Breach ultimiz var zaten. Bununla uğraşmaya gerek yok. Plant'i çok güzel bir yere alıyorlar. Bu biraz problem bizim için.
Evet.
Breach ultisinin etkisini azaltmak adına bu plant önemliydi ama vermedi bunu Ata Kaptan. Gayet güzel. Rhyme'ın canı az. Biraz daha uğraştırabilir miyiz? Breach ultisini çabuk kullandık. Orada Rhyme'ı yakalayabilmek bizim adımız oldukça önemli. Smoke kalkacak. Rhyme'ı görelim. Smoke içerisine giriyoruz. Rhyme başarılı, ardından takas var.
Hayır. Güzel.
Spike bizim elimizde. Herkes site dışında. Flash'tan oyuncularımız etkilendi. Kiwi vuruyor. Ardından Ata Kaptan'a bakacak mı pozisyon? Tek kaldı Ata Kaptan maalesef. İyi başlatabilirdik ama Cloud işi bitiriyor.
Ve şimdi tekrar bir buy round'dayız. Bu kez Kiwi ortaya kilitlemek üzere gelmiş. Yine double door temizleyecek. Giants buraya doğru geldi Mr. Fallin. Hemen oradaki kaptanı yakalıyor. Yalnız Ata Kaptan. Timingi çok kritik. Şoku biraz geç kullandı. O yardım nasıl gelecek diye bakıyorum. Fitinho smoke'tan çıkacak. Bu arada kaynama noktası gelince backside'de Mr. Fallin biraz sıkıştı ve Fitinho entry buluyor. Kiwi bu arada Giants ikinci killini de Fitinho ile yine buldu. C tarafında biraz daha rahat hücum başlıyor Giants'ta.
Ata'nın canı da azaldı biraz. Tabii bu ultiler devreye girecekti bir şekilde ve iyi kullanıyor şu ana kadar Giants ultileri. Her zaman yaptıkları şeylerden bir tanesini yaptılar. Garajı aldılar. Ardından hiç düşünmeden Harbor'ın ultisini kullanıp site'e girebilme imkanı buluyorlar ve evet, Nuki 0'a 9 ama bu roundda bakalım.
Nuki 0-9 Nuki. İnanılmaz.
Nuki'yi 0'a 10 yapabilecek miyiz? Moj arkadan geliyor ve Nuki oldukça dikkatsiz. Moj yaklaştı.
Buraya nasıl bakılmıyor?
Nuki'nin umurunda bile değil bu pozisyon. Ve şimdi içeriye doğru Moj harika bir peek aldı.
Oo!
Müthiş bir vuruş. İki oyuncu da site arkasında.
Vay vay vay!
Ata Kaptan onlardan bir tanesini daha yakaladı. Fitinho kaldı sadece. Süre az.
Bu kadar.
Dikkatli olalım ve Ata Kaptan Fitinho'yu da yakaladı. Round'u kazanacağız. Çok güçlüyüz.
Spor. Evet, aynen öyle. Yine double door'u Giants rahatsız edecek. Full buy yaptıklarını söyleyebiliriz. Herhangi bir silah sorunları yok. Hatta Fitinho'nun round içerisinde ultisini de açma ihtimali yüksek olacaktır ve kullanma ihtimali. Bunun dışında Cloud'a çok kill vermemek lazım. Çünkü iz sürenler gelirse biraz savunmamızın açıları öğrenilebilir round içerisinde ve devamında. Hemen garaja doğru böyle bir işaretleme yaptı Giants. Oraya acaba smoke mu düşürecekler ya da oradan ekstra bir şey mi deneyecekler diye bakacağım. Hemen perdeyle Double door'u aldık denemesi var. Bu arada Kankuş çok fazla yaklaşamadı. Şimdi üzerine gelen flash'la beraber double door'u kaybettiğini anlıyor artık FUT Espor.
Her şey istediğimiz gibi bu arada.
Krax geri çıklarla info almaya devam ediyor. Şu an için Giants burayı aldı ama alın burası sizin olsun. Burada bir şey yapılmayacak zaten.
Yani her şey neden istediğimiz gibi. Killjoy'u biz A'ya yerleştirdik ve eğer C'ye oynarlarsa kalabalık olduğumuz yere gelecekler. Ve herhangi bir oyuncu A'dan lurk atmaya çalışırsa Killjoy'un yetenekleri var. Bunlar önemli şeyler. Kaplan'a kendini göstermedi ki bir operatörle ilk vuruşunu bakalım ne zaman yapacak. Rakip henüz kendini göstermedi. Flash gelince atlamak zorunda kalıyor. Dash'i de kullandı. Tekrar pick var ama Fitinho en sonunda bu düelloyu kazandı.
Oo, iyi vuruş.
Artık A site'a sahipler ve plant'e alınıyor.
İyi vuruş geldi Fitinho'dan. Hemen double door'a doğru da Rhyme'dan bir headshot var. Burada iyi timingleri ve yeni pozisyonlarını yakalayan Giants oldu. Bir line-up gelir mi diye baktım. Moj yine iki tane vurmaya çok çok yakındı açıkçası ama aim punch'la beraber biraz pozisyonu bozuldu.
Çok yakındı.
2'ye 4 yine retake deneyecektir. Ekonomimiz var. Mr. Fallen yavaş yavaş site'e kadar yürüdü. Gong tarafını çeklemeye çalışıyor. Yanında hemen Ata Kaptan'la omuz omuza yürümeye devam ediyorlar. Rakip de aynı şekilde bir yuvarlak çiziyor adeta B site içerisinde. O yüzden iki takım da birbirini görmedi. Ata Kaptan şu an diyecek ki Gong'da nasıl oyuncu var? Ben orayı az önce temizledim. Bir deneme geldi. Ata Kaptan Mr. Fallen güzel vuruşlar var ama zamanda çok hızlı geçmeye devam ediyor Karahan ve Mr.
Neredeyse.
Fallen içinde temizlenmesi gereken hala birçok açı var. Bir fake daha attı. Smoke içerisinden ve Nuki'nin
Biraz fake yaratmaya çalışıyorlar.
ooo!
Kiwi sur perdesinin önüne çıktı ve ardından Fitinho'yu öcünü alarak harika düşürmüş oldu.
Klas!
Entry'nin sahibi bu sefer bizim değerlimiz, kıymetlimiz Kiwi.
Evet, yani double door'a dönen bir oyun var. Zaten garajda bekleyen Cloud vardı. Şimdi Rhyme hemen backside'ları kapatabilir yetenekleriyle birlikte. Harbor'ın bu arada Mr. Fallen büyük riskli bir hareket ama sorunsuz. Şimdilik Atan'ın sarsması gelecek.
At at. Aha.
Mr. Fallen'de güzel bir crossfire var. Mr. Fallen pozisyonunu da değiştirdi. Şimdi smoke içerisinden tekrar yer değiştirebilir. Yavaş yavaş can tarafına doğru yürüyor. Rhyme'dan gelen bir perde var ama yeterli değil. Tabii kuramayacaklar çünkü çok fazla açı var. Ata bir tane daha vurdu. Son oyuncu da Kiwi vurdu ve son kalan ismi de Mr. Fallen yakalıyor ki.
Müthiş savunma.
Yani hani hadi kur diyor Spike'ı. Kurabilirsen kur burada biz varken.
A'ya yıkmış durumda. Rotasyon oraya yakın ve biz de A'da temizlik yapmaya çalışacağız. Kiwi'den müthiş bir vuruş.
Oy!
Cloud ayağa bile kalkamadı. Sit down.
Aynen öyle. Okullarda öğretmenlerimizin bize öğrettiği gibi I'm fine sit down şeklinde. <laughs> İngilizce öyle girdik biliyorsun.
Evet.
Şimdi A'ya doğru smoke'lar düşüyor. Giants'ın savunması hala burada 3 bu arada. Yani iki kısa var, bir tane de spam, bu kadar oyuncu beklemeyebiliriz. Kiwi hemen kutu üzerindeki rakibini tahmin etti. Yalnız smoke'tan çıkan ilk rakibini de gördü.
Bir tane daha.
Nuki arada kaldı. Ata Kaptan'dan şokla giren bir kill var.
Şok. Şok.
2'yi de bulduk. Artık Nuki'nin de geri çekilmesiyle beraber 5-2 pozisyonda Nuki ekstra deneyecek. Şöyle bir flash peek aldı, yakına baktı ama çoktan site'e yerleştik bile.
Kiwi müthiş bir maç geçiriyor ve bu tabancanın da aldığı entry ile mimarlarından bir tanesi olmaya yaklaşıyor. Hoodie Krax'ı yakalasa da anında yanıt verdi ki Niki'yi düşürerek 1'e 12 oldu ve Kiwi de açtığı gibi bu roundu kapatmayı da bildi. Bir tanesini düşürürken Mr. Fallen bayağı hasar aldı. Çok sorun değil. Hoodie'yi sıkıştırıyoruz. Gelen bir tane de flash var. Suratına yapıştı hemen. Ve Hoodie'nin desteği de burada söz konusu. Dikkatli olmak zorundayız. Nuki'yi pek hesaba katmadık ve Kiwi'yi düşürdü. Bu da site'de onlara bir silah anlamına geliyor. B tarafında şu anda Mr. Fallen kontrolü almış vaziyette ama sadece bir canı var.
Güzel alan kontrolü.
Dikkatli olması lazım.
Güzel alan kontrolü. Yani burada Mr. Fall'in varlığı yeter. Bir tane de paranoya ile beraber takım arkadaşlarının girmesini sağladı.
Çok iyi.
Harika timing yine. Harika paranoya kullanımı. Tabii Mr. Fallen'in bir tane vurması yeter olursa eğer pozisyon icabı ama onun dışında geri çıkması bile bir tedirginlik yaratacaktır. Giants da retake'i A-Link'ten başlamaya karar verdi. Çünkü C-Link'i kaybettiğini düşünüyor tamamıyla. Bu arada hala C'de oyuncu var. Ne yapıyor bilmiyorum ama Atakap'tan bir tane kill çıkardı smoke içerisinden.
Lurk arıyor.
Nuki'nin Atakap'tan takası var.
O bir canla.
Yakın mesafe bir can. Mr. Fallen'e yeter. Çıktı bir de oradan. Pozisyon değiştirdi. Şimdi Nuki gelecek. Hoodie'nin mermisi denk geliyor belki ama 2-2.
Evet, çarptı o mermi ve 2v2'de biz avantajlıyız. Moş yakında kalmayı tercih etti. Şarjörü değiştirirken Hoodie'yi bulabilir. Perde var. Direkt olarak Krax perdenin arkasında Hoodie'yi yakaladı ve bu pozisyonda zaman avantajı da var. İlk önce cross koydu Nuki ama zaten zamanı yok ve Krax ona bu kill'i vermedi.
Bu tertemiz.
Geldi Cloud ve attığı bu flashla birlikte bilgi edindi. Üçüncü oyuncuyu da A'ya çektiler. O da Rhyme. Ve gelebilecek olan yetenekleri bekliyorlar. Bu perde kapandığında Cloud'a dikkat etmesi lazım Kiwi'nin. Bu perde de birazdan kapanmak üzere. İlk önce Deşat'ı rakibini gördü ama Cloud daha da hazır olan isim ve ardından Krax.
Güzel.
Cloud'u yakaladı, hemen solunda iki tane oyuncu var. Krax Ota Kaptan. Durumu toparladılar. Fitinho smoke dağılırken bakalım ne yapacak? İlk önce bu cacı iyi kullandı. Plant'i Kankuş'u aldırmak üzereyken Kankuş'u da düşürüyor ve 2v2. Fitinho'nun üzerine gitmek zorundayız. Son 10 saniye ya da bu plant'i bir şekilde almak zorundayız. Yerden rifle alamadı Fitinho ve tek başına kaldı.
Harikasın.
Herkesi düşürdük. Fitinho kaldı sadece.
Gördü.
Plant'i engellemeye çalışıyor. Son saniyelerde belki de ama bunu başaramadı. Ardından da çıktığında.
Harika. İkinciye geçelim.
Evet, Ata Kaptan. Gelen bir Sky Flash'ı Fitinho öne çıkmayı tercih etti ama peek alacak mıyız? Dash'ini de açtı Fitinho.
O büyük risk.
Ve kalabalık bir şekilde gidebiliriz. Shoulder var Fitinho ön tarafta. Kiwi Rhyme'ı yakaladı ve Fitinho kaçmaya çalışıyor şu an için. Kaçsa da biz zaten istediğimizi aldık. Entry yine Kiwi'den geldi.
İki oyuncu da bu arada gördük orada aslında. Biri yetenek de gördük. Birinde fiziksel olarak. Bu arada bütün kameralarda Kiwi var. Aslında herkes Kiwi değil. <laughs> Onu da söyleyelim. <laughs> Sürekli gözüm oraya gidiyor çünkü acaba Kiwi'ye mi geçti, Kiwi'ye mi geçti diye.
Herkes Kiwi olsa ne olur?
<laughs> Şimdi A'da bitirmek istiyoruz yine. Çok oyun çevirmek istemiyoruz. Aslında Haven çok güzel döndürülebilecek bir harita. Bu arada İsrail'lerin bir tanesi biraz zorlandı uzuna gitmekte. Ama bizim de uzunda olduğumuzun infosuna sahipler. Bu arada gelen bir Bridge ile beraber backside'da o açılan bir Viper'ini buraya girmemizi zorlaştırabilir. Hoodie hemen short'isini de çekti bir yandan.
C'de kimse yok.
Bu iyi bir haber. Ultisini kullandırdık ve 45 saniyemiz var.
C'de kimse yok. Oo, C'de kimse yok. Bu ultiyi bozmayabilir Mr. Fallen ve bozmadı. Ftinho'ya dikkat edelim. Krax'ı yakaladıktan sonra hemen yanı tekrar Kiwi'den geldi ve döndüğümüzü anladılar.
Güzel takas.
Zannediyorum A'yı tamamen terk ediyorlar. Ve Nuki şu anda garajda, garajdan ilerleyeceğiz. İlk oyuncumuz Nuki'yi fark etti ve ardından tekrar çıktığında Nuki'yi yakaladı.
Harikasın.
Cloudside'da Mr. Fallen'i düşürdü ve biz oyunu döndürebiliriz.
Bir daha döndük, bir daha döndük.
Diğer oyuncuları da şu anda C'ye yakın ve Kiwi lurk'e kalkışabilir. B'ye girmeye çalışıyor arkadaşları. Bu esnada duydu, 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 duydu.
Double door'u vurur orayı.
Hoodie'yi de burada yok etti Kiwi. Üçüncü skoru ve bitişe yaklaşıyoruz. Kiwi'den başından sonuna kadar harika bir Haven performansı bugün Ata Kaptan'la birlikte. Kalan sadece Cloud ve 1'e 2 oynanılacak. Kiwi yakında bunu pek tahmin etmedi ve 4 kill'le Kiwi.